Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün farklı bir video hazırlamak istedim. Asgari ücrete gelen zamdan sonra takdir edersiniz ki diğer ürünlere de beraberinde zam gelecek ve kısaca özetlersek enflasyon yükselecek. Olabildiğince basit anlatmak istiyorum. Yeni yatırım yapmayı düşünen ve bu konularda pek bilgi sahibi olmayan arkadaşlar için. Anahtar kelimemiz enflasyon. Alım gücünüzün gün be gün düşmesi ve böylelikle yatırım yapmadığınızda zamanla maddi anlamda geri gitmenize neden olacaktır. Şu soruları soracaksınız ilk etapta. Enflasyondan nasıl korunurum? Neye yatırım yapmalıyım? Ayda az miktar köşeye koyabiliyorum. Bu yeterli olur mu? Yüksek miktar yatırım yapma şansı olanlar ya da parasının değersizleşeceğini anlayıp arsa veya araba gibi şeyler alanlar olacaktır. Ama elinde az birikim ya da aylık köşeye az miktar koyabilecekler ne yapmalı? Elbette her bütçeye göre bir yatırım aracı vardır. Başlıklarımız borsa, altın, döviz ve kur korumalı mevduat olacaktır. Hadi bunları inceleyelim. İlk olarak kur korumalıdan başlayalım. Kur korumalıya şu ana kadar bir kuruş bile yatırmadım ve bundan sonra da yatırmayacağım. Bunu kesin bir dille söyleyebilirim. Karlıdır, karlı değildir orası farklı bir konu ama dişini tırnağına takmış çalışan işçinin, emekçinin, zar zor geçinen insanların vergileriyle devletin kasasına giren parayı parası olana dağıttıkları bir sistem benim gözümde. Bu yüzden etik bulmuyorum ve önermiyorum. Dövize gelecek olursak sürekli faiz indiriyorlar. Normalde dövizin buralarda durmaması gerekiyordu. Kur korumalıyla önünü keseriz diye düşündüler ama önünü kesemezler. Kesemediler. Hala barajı üstlere alarak ilerletiyorlar. Bakalım nereye kadar böyle devam edecek. Kafamda birkaç senaryo var ama o kadar detaya girip sizi sıkmayacağım. Dövizi az riskli, az kazançlı bir liman gözüyle bakabilirsiniz. Ama kopuş olursa az kazanç muhabbeti tartışılır. Altın takdir edersiniz ki bizim geleneksel yatırım aracımız haline gelmiş durumda. Altın yükselmiş gözüyle bakmaktan ziyade kur farkından dolayı altın da TL karşısında değer kazanıyor. Dolar bazlı baktığımızda altın sabit kalsa da TL değersizleştiğinden altının yükseldiğini sanıyor çoğu kişi. Eğer altın dolar bazlı yükselişe geçer ve kur farkı da artarsa altın dövize oranla daha iyi bir kazanç bırakır elbette. Altını al sat yapmayalı bayağı oldu açıkçası. 490'dan alıp 940'tan kur korumalının açıklandığı gün satmıştım diye hatırlıyorum. Ondan sonra daha alıp satmadım. Eğer istenirse bir altın videosu çekebilirim. Son olarak bizim canımız borsamıza sıra geldi. Enflasyon ve kur farkı yüzünden borsamız çok ucuzdu ve hala ucuz kağıtlarımız var. Ki onları elimden geldiğince araştırıp sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Doğru kağıtta sabırla beklerseniz enflasyon yüksek olduğu ortamda sizi en çok koruyacak ve artı kazanç sağlayacak en mantıklı yatırım aracı olabilir. Özetleyecek olursak, dilerseniz bir sepet yapabilir ve paranızı almak istediğiniz riske göre bölebilirsiniz. Bunları yüzeysel anlatıyorum ama aklınıza takılan ya da sepet hazırlamak gibi bir video isterseniz risk oranına göre 2-3 sepet hazırlayıp bir videoda sizlere anlatabilirim.
Ara sıra bu tür videolar atacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Sevdiklerinize sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı günler dilerim. Paylaşılanlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.